Merhaba arkadaşlar. Dünya piyasaları ile ilgili konuşurken neden hep lafı döndürüp dolaştırıp A B D'ye getiriyorsunuz? Nedir bu A B D hayranlığınız diye soran arkadaşlar var. O yüzden e, gelin rakamlarla beraber bir bakalım. E, nedir bu A B D borsasını, e, Amerika'yı bu kadar özel kılan? Biraz istatistiklere bakalım isterseniz. Bu grafikte gördüğünüz dünyanın en büyük dokuz borsası artı diğerleri diye de hepsini on numarada toplamını birleştirdik. Şimdi bakınız, bir numarada New York Stock Exchange. Burası da market cap e, trilyon dolar olarak, yani yirmi sekiz buçuk trilyon dolar New York Stock Exchange. İkinci yerde hemen dünyanın en büyük ikinci borsası Nasdaq. O da yirmi beş yirmi altı trilyon dolar. Daha sonra Euronext geliyor. Avrupa'nın borsası, Avrupa Birliği'nin yedi nokta iki. Siz buna Avrupa'nın en e, meşhur büyük e, işte Hollanda borsasını ve e, Almanya borsasını da eklerseniz yaklaşık on bir trilyon yapıyor. E, Japonya var altı, işte yedi trilyon. E, şimdi Şanghay burada Çin, Çin'de Şanghay borsası var, Shenzhen var iki tane, bir de Hong Kong. Bunların üçünü toplasanız beraber on dört on beş trilyon yapıyor. İşte Hindistan var dört nokta altı. Daha sonra Londra var üç buçuk. Yani e, demem o ki e, dünyanın bütün borsalarını toplasak şu anda yüz beş yüz on trilyon yaklaşık market cap var ve bunun elli küsürü, elli altmış trilyonu A B D'deki e, iki tane borsa. Dolayısıyla yani toplamı ne kadar toplamda büyük bir payı olduğunu anlamışsınızdır. Neden böyle dünya piyasaları derken bugün itibariyle eşittir A B D demek oluyor. Aşağıdaki grafik daha da böyle e, ilginç. Amerika'daki bakın sadece en büyük on tane şirketin toplamı bu market cap'i. En büyük on şirketin. Daha sonra işte bakın burası Avrupa Birliği'nin toplamı hepsi. Burası Çin, Japonya, Hindistan. Yani bakınız dünyadaki e, en büyük ekonomilerin toplamını aldığımız zaman, e, toplamını demeyeyim ama mesela Avrupa Birliği'nin toplamını aldığınız zaman ya da Çin'in toplamını aldığınız zaman, hatta alttakileri mesela Japonya, Hindistan, Hong Kong, Birleşik Krallıklar birleştirdiğiniz zaman Amerika'nın en değerli on tane e, şirketi kadar yapmıyor. Dolayısıyla bu kadar muazzam bir e, market cap'e sahip olduğundan bugün itibariyle dünya piyasası demek Amerika piyasası demek oluyor. Yani en büyük etki orada, en büyük hareket orada, en değerli şirketler orada. Doğal olarak odak noktası da orası olmuş oluyor. Şimdi peki niye bu kadar iyi Amerikan borsaları, niye Amerika'daki şirketler bu kadar, aslında bu aynı zamanda niye Amerikan ekonomisi diğer ekonomilere kadar bu kadar gelişmiş demekle biraz eşdeğer olmuş oluyor ama biz gene borsalar üzerinden niye bunları özel kılan ne? Bir de buna bakalım isterseniz birkaç sebebine.
Şimdi arkadaşlar burada birkaç tane sebep sıraladım ve teker teker bunlarla ilgili kısaca fikirlerimi paylaşacağım ama bunlar objektif yapılmış bir araştırmanın bir sonucu değil. Ben kendi izlenimlerim, gözlemlerim, araştırmalarımın sonucunda edindiğim izlenimi, kendi fikirlerimi paylaşıyorum yani kısacası. Neden A B D borsası dünyadaki şey içerisinde bu kadar büyük bir market cap'e sahip, neden bu kadar cazip diye soracak olursanız bence en önemli konu burada risk. Yani nasıl ki mesela rüzgar nasıl oluşuyor diye soracak olsam herhalde çok basit bunun cevabını verirsiniz. Fiziki bir fenomena. Ee, yüksek basınçtan alçak basınca doğru havanın akışı. Buna rüzgar deriz. Rüzgar böyle oluşur. Ee, bence aynı şekilde sermaye de her zaman yüksek riskten alçak riske doğru akar. Yani sermayenin en sevmediği şey risktir. Bir yerde risk artmaya başladı mı oradan kaçar. Daha düşük risk neredeyse oraya doğru akar. Şimdi risk derken neyi kastediyorum? Mal dokunulmazlığını e, kastediyorum. Biliyorsunuz Amerika'da e, yani mal, mülkiyet sahibi, mülk sahibi, yani bu neredeyse kutsal sayılır yani mal dokunulmazlığı. Tabii bu Rusya yaptırımlarıyla, Rusya'nın Amerikan hazinelerindeki yatırımlarının dondurulmasıyla bayağı bir sarsıldı bu güven. Ee, orada hatta ondan sonra Amerika hazine kağıtlarına olan ilgi azaldı. Dünya merkez bankaları e, altın almaya başladılar falan. Dolayısıyla eskisi kadar e, Amerika güvenilir değil, evet, ama şu anda yine böyle dünya yüzüne bakıyorsunuz. Nerede mal varlığı sahipleri, yani bu konudaki kanunlar en güçlü, e, nerede kanunlar en iyi çalışıyor diye bakacak olsanız, nerede hukukun üstünlüğü en çok uygulanıyor diye bakacak olsanız herhalde gene yani kötünün iyisi olarak aklımıza ilk A B D geliyor. E, bu A B D borsalarını cazip kılmasının birinci sebebi bence en önemlisi. İkinci bir sebebi regülasyon. Yani iş yapmak kolay orada. Ee, ki Donald Trump eğer daha da azaltacağım diyor, yapabilirse Amerika için büyük bir artı olmuş olacak. Zaten yani dünyada iş yapmanın kolay olduğu ülkeler arasında bir de daha da kolaylaşırsa düşünün ne kadar çok oraya daha yatırım akar. E, regülasyon ne orada iş yapmayı engelleyecek kadar fazla ama ne de hiç regülasyon olmadığı kadar böyle e, şey e, serbest. Ne demek istiyorum? Mesela e, halka açık bir şirkette bir yolsuzluk yaptığınız zaman bunun çok ciddi yatırımları var. Yani regülasyon çok değil ama sağlam orada. Hatırlarsınız bu F T X'in başındaki e, neydi ismi? Bankman-Fried miydi? E, adamın e, halka açık bir şirkette yolsuzlukları tespit edildi. Herhalde yirmi beş yıl hapis verdiler değil mi? Genç bir adam işte geçtiğimiz sene hapse gönderildi. yirmi beş yıl hapis yatacak. Dolayısıyla regülasyon konusunda böyle tam güzel bir şeyi tutturmuşlar. Ne iş yapmayı zorlaştıracak kadar fazla regülasyon var. Ama ne de hak, hak, haksızlık, hukuksuzluklara yol verecek kadar az regülasyon var. Az ama sağlam regülasyona sahipler. Ee, inovasyona, inovasyonu ödüllendiren bir ülke Amerika. Ve bunu yaparken bence inovasyonu ödüllendirmek demek aynı zamanda başarısızlığın ödüllendirildiği, kutlandığı bir ülke. Çünkü biri olmadan öbürü olamaz. Yani inovasyon olması için başarısızlığın da kabul edilmesi lazım. Bunu çok iyi yapıyorlar bence. Mesela düşünün, yüz tane startup çıkıyor. Her birine atıyorum, bu basit olsun diye hesap, bir milyon dolar yatırım şey yapılıyor ki az para değil yani şu anda diğer bizim bulunduğumuz coğrafyalarda bir milyon dolar basit bir startup olarak daha başta böyle basit bir fikriniz var, bir milyon dolar toplayabilmek büyük bir şey. Amerika'da bunu çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Yani ortada sadece bir kağıt üzerine yazılmış basit bir fikirle bile çıkıp insanları ikna edip bu parayı toplayabiliyorsunuz. Ve bu yüz tane buraya yatırım yapan insanlar da farkındalar. Bu yüz tane startup'ın işte birer milyon diyelim ki yatırıldı, yüz milyon oldu toplam. doksan dokuz tanesi başarısız olacak. Ama onların başarısızlıkları ileride bu konuda çalışan başka birilerinin başarısı için bir basamak olacak. Ee, içerisinde bir tanesi de başarılı olacak bunların ki daha sonra içinden düşünün bu yüz tane şirketin işte bir tane Apple, bir tane Google, bir tane Amazon çıkması şu anda işte iki üç trilyon dolar market cap'e sahip şirketler. Şimdi yüz milyon yatırdığınız para nerede? Bunun yarın bir gün iki üç trilyona dönüşmesi nerede? Yani dolayısıyla değil yüzde birisi, binde birisinin bile oradan e, başarılı olarak çıkması zaten e, hepsini karşılamaya yetiyor. Ve bunu bildikleri için de işte inovasyon önünü açıyorlar, başarısız olmayı kutlayabilen bir ülke. Bence Amerika'nın hem borsa tarafında hem genel ekonomi tarafta ileri olmasının sebeplerinin birisi bu. Yine ortaklık kültürü çok gelişmiş. İnsanlar menfaat için yani binlerce kişi bir araya gelip belli bir ortaklık şartları içerisinde çalışabiliyor. Mesela bizim kendimiz, yani ben baktığım zaman çok zayıf olduğunu düşünüyorum bizim ortaklık kültürünün. Bazen böyle iki tane kardeş bakıyorsunuz ya anne annesi aynı, babası aynı, aynı ailede büyümüş iki tane süt kardeş yani. Onlar bile bir arada böyle beş sene götüremiyorsa bir işi daha ne diyelim ki bu bizim toplumda çok yaygındır biliyorsunuz. Ya da böyle iki, iki tane çok yakın bir arkadaş iş yapıyorlar. Bakıyorsunuz bir sene sonra selam bile vermiyorlar birbirine. Yani ben bunu bilmiyorum ya, bunu sosyologlar oturup araştırması lazım. Bu nereden geliyor, nasıl oluyor, nedir bunun sebebi ama maalesef bizim ortaklık kültürümüz yok. Onlarınsa e, çok ciddi Bir ortaklık kültürü var. Bir araya gelip yıllarca menfaat, aynı menfaat etrafında toplanıp e, aynı kararları alıp aynı istikamette ilerleyebiliyorlar. O yüzden de oralarda halka açık şirketler çok fazla ve tabii yüz yıllıkta bir kültürleri var. E, bu önemli bir sebep. Bir de işte Amerika'nın rezerv para olması, Amerikan dolarının e, kur, kur riskinizin olmaması. Geçenlerde, e, geçenlerde dediğim herhalde en az bir iki sene olmuştur. Ozgurdemirtas hocam bir şey paylaşmıştı, grafik. E, Türkiye borsasının dolar bazlı getirimi maalesef son yirmi yılda aynı yerde saymış. Yani git geller olmuş ama e, en son geldiğimiz nokta itibariyle yirmi yıl önceki neresiyse aynı seviyelerde endeks. Dolayısıyla dolar bazlı bir getirim olmamış. Burada öyle bir riskiniz yok. E, zaten Amerikan dolarında yatırım yapıyorsunuz. Bir de e, bu kadar büyük bir piyasa olduğu için likidite çok fazla. Yani istediğiniz zaman e, düşük spreadlerle rahat giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Bu da yine ayrı bir artısı. Benim aklıma gelenler bunlar. Yani arkadaşlar dolayısıyla e, piyasalar konuşurken e, çok doğaldır diğer piyasalara çok e, önem vermememiz, e, daha çok Amerikan piyasasını şey yapmamız, konuşmamız. Çünkü bütün dünyadaki piyasaları hareketlendiren şeyler Amerikan piyasasında olup bitiyor. E, ben ümit ediyorum bu ileride değişir. Çünkü bu kadar bir monopol olması, yani dünyadaki bütün şirketlerin market cap'ının yarısı Amerika'da olması bana göre sağlıklı bir şey değil. Zannederim e, bizim ülkelerimizden de, coğrafyalarımızdan da böyle büyük şirketler çıkar. Başka ülkelerden de ve biraz hem bu dengelenmiş olur, e, hem bir yarışma ortamı oluşturur. Daha sağlıklı bir e, şey olur ve bu, çünkü bu kadar monopol olması Amerika'nın aynı zamanda şirketlerin çok pahalı olmasının da bir sebebi. Yani çok fazla premium'da e, şu anda trade yapıyor. Bakınız, Çin'de Alibaba var mesela, Amerika'da Amazon var. Aynı işi yapıyorlar. Amazon şu anda en son hatırlamıyorum ama herhalde e, fiyat kazanç oranı kırklara gelmiştir. Alibaba'nın e, fiyat kazanç oranı ise daha tek hanelerde, yani dokuz onlardaydı en son baktığımda. Dolayısıyla bakınız arada bu kadar fiyatlama farkı var. Yani Amerika'da olduğu için sırf bir şirket o kadar premium'a fiyatlanıyor. Ee, tabii bu daha çok diğer ülkelerden, diğer coğrafyalardan e, buralara bir rekabet gelirse e, bunlar da biraz daha, yani fiyatlamalar, değerlemeler daha sağlıklı bir seviyelere olur. Her açıdan daha faydalı olur diye düşünüyorum. E, bunu destekliyorum. Böyle bir şey ümit ediyorum. Böyle bir gelecek. Ama şu an itibaren de e, yani önümüzdeki rakamlar bize gerçekleri bütün çıplaklığıyla ortaya koyuyor. Şu anda dünya piyasası demek, Amerika demek, doğal olarak biz de en çok orasını takip ediyoruz. yüzde doksan beş trade'lerimizi orada yapıyoruz, yatırımlarımızı orada yapıyoruz. Bunun değiştiği zaman biz de tabii stratejilerimizi ona göre değiştirmeye hazırız. Umarım bilgilendirici olmuştur arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.